Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalımda hoş bulduk. Sizler için Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le ilgili yepyeni bir haberle geldim. Umarım beğenerek sona kadar izliyorsunuzdur. Kerem Bürsin'i bakalım kim kızdırdı arkadaşlar. Bu konuyla alakalı biraz kafa yapımı, yapımız değiştirmeliyiz. Her çıkan bir aşk haberi doğru değil. İnsanlar tanışır, arkadaş olur. İleride bu aşk dönüşebilir ama hemen aşık oldu demek çok yanlış düşünce diyerek söyledi Kerem Bürsin. Dünyada olan birçok e, olumsuz şeyler varken aşk hayatımın konuşulması bana saçma geliyor. Benim için önemi yok söyledi. Geçtiğimiz hafta ise bomba bir iddia ortaya atıldı. Ee, bakalım Hande Erçel ve Kerem Bürsin aşklarını tüm hayranlarına itirafta bulunacaklar mı arkadaşlar? Kanalımda kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.